Tekrar detaylı olarak bir kontrol edelim.
Hepsini aynen öyle numara.
Şu an herhangi bir problem rastlamadık ama olarak evet.
Devlet sürünüz olsun.
Tekrardan kontrol eder misiniz? Hemen anladım. Teşekkür ediyorum vakit ayırmış olduğunuz için tekrardan iyi akşamlar. Hoşça kalın. Bilirsiniz.
Nereden? Nereden açtı kapıyı? Biraz açın abi, sünneti ortaya alayım.
Yeterli şu an Batman gitti. Bir bakıyorum adamı.
Tabii ki.
Tamam şu an
Bunun dışında var mıdır yardımcı olabileceğim farklı bir konu?
Batman şu an yok.
Şirketi iki bin on beşte kurduk. iki bin on beşten iki bin yirmi ikiye yedi yıldır aktifiz. yedi yıllık süre içerisinde şu anda on binlerce müşterimiz var. Bölgemizde bulunan altyapı, ciddi bir altyapı problemi vardı. Kablo çalınması veya, e, çarpık kentleşmeden dolayı her tarafa fiber optik kablo gitmemesinden dolayı ciddi bir problem vardı. Bu problemi komple antenlerle açtık. Şu an antenler sayesinde Diyarbakır'ın kronik internet sorununu birçok bölgede çözmüş bulunmaktayız. Müşterilerimizin çatılarına anten yerleştiriyoruz. Yine kendi verici istasyonlarımız var. Müşterilerin anteni bizim verici istasyonlarımıza bakıyor. Antenlerden internet hizmeti alıyor. Kullandığımız cihazlar kesinlikle radyasyon değil, baz istasyonu değildir. Kullandığımız cihazlar sadece dış ortam için uyumlu gelişmiş modemlerdir. Bunlarda herhangi bir sağlık açısından bir tehlike yoktur. Yani şöyle, şimdi bizim aslında verdiğimiz internet hizmeti diğerlerinden biraz daha farklı. Bizim internet hizmetimiz ön ödemelidir, kontürlüdür. Vatandaşımız yükleme yapmadığı zaman internetine herhangi bir fatura ve bedel yansımıyor. Yükleme yaptığında otuz günlük kullanım hakkı açılıyor. otuz gün sonra interneti kesiliyor. Bunun için bir kesme açma bedeli yok. Müşterilerimizin zaten birçoğu da bu yüzden bizi tercih ediyor. Çağrı merkezlerimiz var zaten. Sabah sekizden gece bire kadar aktif bir şekilde hizmet gösteriyor. Akşam gece birden sabah sekize kadar da yine kendi sistemlerimiz var. Sistemleri komple takip ettiğimiz, zaten burada da ekranlarımızda da bütün şey süreç kayıt altında, bütün makinelerimiz kayıt altında. Bir problem veya bir sıkıntı olduğunda zaten otomatikmen bölge personeline bildirim gidiyor. Büyük bir makinede veya büyük bir kabloda bir hasar problemi olması durumunda bölgeye zaten en yakın ekibimiz anında müdahale ediyor.
Daha önce farklı telekomünikasyon firmalarında çalıştık ve bölgede gerçekten telekomünikasyon altyapısının problem olduğunu, eksik olduğunu gördük. Sonrasında e, böyle bir fikirle atıldık ortaya. İlk başlangıçta arkadaşlarla beraber toplam üç kişiydik, başladık bu işe. E, sonrasında bölgedeki ihtiyacı görünce e, portföyümüze personel ekledik. Sonra sahamızı büyütüp yaklaşık bugüne kadar e, on milyonluk bir yatırımla buraya kadar geldik. Yani Diyarbakır merkez ve ilçelerinde hizmet sağlıyoruz. E, Batman'da, Elazığ'da, e, diğer ilçelerde hizmet sağlıyoruz. Ortalama bir elliye yakın arkadaşımız bizimle beraber bizim adımıza çalışıyor. Yani bölgesel olarak hedefimiz Güneydoğu'nun tamamı başlangıçta, sonrasında Türkiye'nin tamamında hizmeti vermek, hizmeti sağlamak, müşterilerimize ucuz interneti ulaştırmak. Personel hedefimiz de şu an için elliyiz ama gelecekteki zamanda bin bin beş yüzü aşkın e, personellerle inşallah çalışacağız. Biz hizmeti kablosuz olarak sağladığımız için herhangi bir kazıya vesaire bir ihtiyacımız yok. Tamamıyla çatıya bir anten montajı yapıyoruz. Oradan daireye kablo getiriyoruz. İnterneti bu şekilde sonlandırıp hizmetimizi sağlıyoruz.
Bu da hem maliyet açısından müşteriye yansıtılmadan daha uygun fiyata mal oluyor, hem de altyapının olmadığı, özellikle e, kırsal kesimde altyapının olmadığı yerlerde hizmeti ulaştırıyoruz. Hayır, hayır, kesinlikle bizim kullandığımız cihazlarda radyasyon namına herhangi hiçbir şey yoktur. E, hatta şöyle bir örnek de verebilirim. E, dikkat ederseniz normal diğer operatörlerin şebeke için kullandıkları cihazlarda e, kuşlar konmaz. Ama bizim istasyonlarda kuşlar da konar, yuva da yapar. Herhangi bir problem yaşamazlar yani.
Şu an tekrar kontrol edebilir misiniz sizlerden rica ediyorum?